Merhaba sevgili dinleyenler. Bu bölümde sizlere Amerika'daki elektrik, su ve doğalgaz hizmetlerinden söz etmek istiyorum. Neden böyle bir konuya girdim? Aslında epeydir vardı. Yer yer aslında eve özellikle ilk taşındığımız zamanlarda elektrik, su ve doğalgaz açtırmayla alakalı bir takım konulardan söz etmiştim. Ama geçenlerde bir elektrik kesintisi yaşadık. İlk defa eve taşındığımız 6 aylık süreç içerisinde böyle bir şeyle karşılaştık. Bu tecrübeden yola çıkarak hem elektrik kesintisi öncesi sonrası nasıl oldu, böyle bir durumda neyle karşı karşıya kaldık ve bunun dışında elektrik faturaları işte ne kadara mal oluyor, aylık ne kadar ödüyoruz veya elektrik, su, doğalgaz işlemlerini kim üstleniyor, kimin üzerinden yaptırıyor, bunlara değinmek istiyorum. Evet, öncelikle sabah kalktığımda geçen gün telefonumda bir mesaj olduğunu fark ettim. Mesajı dinlediğimde bulunduğunuz bölgede bir elektrik kesintisi olacak diye bana haber verilmiş. Bunu okur okumaz, daha doğrusu mesajı dinler dinlemez hemen elektriğin kesildiğini fark ettim. Mesajda kesintinin bir arızadan kaynaklandığı ve kısa bir süre içerisinde çözüleceğini de belirtmişler. Neyse, toplamda bir saat kadar bir elektrik kesintisi yaşadık. Bu süreç zarfında evde ocak, elektrikli ocak çalışmadığı için kahvaltı yapamadık, çay kahve yapamadık. Bunun için ben de kalkıp kahvaltılık bir şeyler almaya gittiğimde yolun hemen sonunda zaten trafik polisinin sokağı kapattığını ve kesin bir şekilde o sokakta bir arıza olduğunu ve çalışma yapıldığını böylelikle de teyit etmiş olduk. Neyse, yaklaşık bir saat kadar bir kesinti oldu. Ardından servis geri geldiğinde tekrar yine elektrik şirketinden SMS yoluyla bana servisin artık düzeldiğini, tekrar çalışır duruma geldiğini belirten bir mesaj daha gelmiş oldu. Yaklaşık 1-1,5 saatlik bir kesintiden söz ediyorum. Dediğim gibi 6 aylık süre zarfında bunun dışında bir elektrik kesintisi olmadı. Ama öncesinde özellikle kış aylarında fırtınanın çıktığı, hava koşullarının oldukça sert geçtiği dönemlerde kimi zaman bir mesaj, bir uyarı telefonu geliyordu. Bölgede elektrik kesintileri yaşanıyor, problemlerin çözümü için hızlı bir şekilde çalışıyoruz diye mesajlar gelmişti. Ama bizi etkileyen bir kesinti söz konusu olmadı. Daha önce ev sahibi olmak, kirada oturmak bölümünde kiracıların bazen bazı faturaları ödemediğinden, kimi zaman da hiçbir fatura ödemediğinden söz etmiştim.
Ama ev sahibi olunca iş değişiyor. Bütün faturaları ev sahibinin ödemesi gerekiyor. Eve taşındığınızda elektrik, su, doğalgaz hepsi açık oluyor. Türkiye'ye kıyasla bir açma kapatma diye bir durum söz konusu değil. Tek farklı olan şey ev sahibi değiştiğinde siz hesabı devralmış oluyorsunuz. Eve girdiğiniz tarihi elektrik, su, doğalgaz firmalarına söylediğiniz zaman o tarihten itibaren o faturalardan sorumlu olan kişi siz oluyorsunuz. Böyle bir fark var. Elektrik ve doğalgaz hizmetleri genelde özel şirketler tarafından sağlanıyor. Su belediyeye ait oluyor ve su kanalizasyon şeklinde iki ayrı fatura olarak bizim bulunduğumuz yerde 6 ayda bir fatura geliyor. Kimi şehirlerde örneğin elektrik santrali varsa o şehirde yaşayan halk elektriği daha ucuza kullanabiliyor. Isınma genelde doğalgaz ile sağlanıyor ama az önce sözünü ettiğim elektriğin ucuz olduğu yerlerde elektrikli ısınma sistemleri olan evler de var. Kazanın doğalgaz ya da elektrikle çalışması evi inşa eden mühendisin ya da ev sahibinin tercihi olarak karşımıza çıkıyor. Bu Covid süresince elektrik, su ve doğalgaz firmalarından fatura geciktirmeleri uygulanacak ya daha doğrusu herhangi bir gecikme olması durumunda size ceza yazmayacağız şeklinde uyarılar da geldi. Bunu da antiparantez buraya gelmişken söyleyeyim. Geçen yıl, belki de ondan önceki sene, tam emin değilim, bulunduğumuz eyalette doğalgaz firması bir patlama sonrası hayatını kaybeden hiç kimse olmamasına rağmen açılan bir dava sonrasında bu eyalette hizmet verme fırsatını artık kaybetmiş oldu. Her ne kadar devir teslim süreci yaşanmamış da olsa bu firma artık bu eyalette doğalgaz satışı yapamayacak. Bütün hizmetlerini, bütün operasyonlarını başka bir şirkete devretti. Genelde güvenlik için çok sıkı tedbirler alınır ve ölümcül kazalara pek sık rastlanmaz Amerika'da. Mesela geçen günkü elektrik kesintisi sürecince arızanın olduğu sokakta dediğim gibi polis yolun başına her iki tarafına kapatmış ve buraya kesinlikle giriş çıkışlara izin vermiyordu. Bir nevi tedbir anlamında. Şimdi genel olarak hizmetlerden söz ettik. İsterseniz biraz da aylık ne kadar fatura ödüyoruz? Yine burada şöyle bir şeye dikkat etmek lazım. Eğer Türkiye'den dinliyorsanız bu podcastleri Türk lirasına çevirdiğiniz zaman gerçekten hani çok ciddi rakamlar gibi gözükebilir. Ama burada insanların gelir seviyesini, asgari ücretin ne kadar olduğunu da göz ardı etmememiz lazım. Elektrik faturasından söz edecek olursak, elektrik faturası aylık bizim için 70 ila 80 dolar arasında geldi bu 6 aylık süreç zarfında.
Buradaki değişken faktör muhtemelen ocak, yani fırından kaynaklanıyor. Bazı evlerde ocaklar doğalgazla çalışıyor. Bunların daha hesaplı olduğu veya daha güçlü olduğu, suyu ısıtmada veya işte yemekleri pişirmede daha güçlü olduğu söylenebiliyor. Yine bu da dediğim gibi evin mühendisi, tasarımı yapan kişi aslında arkadan doğalgazla geçirmiş. Bizim yapmamız gereken elektrikli ocağı elden çıkarıp yerine doğalgazlı bir ocak almak. Bu da şu an için düşündüğümüz bir şey değil. Doğalgaz faturasına gelecek olursak soğuk kış aylarında aylık 200 dolara kadar çıkmıştı doğalgaz faturası. Bu da yine evin büyüklüğü, kışın soğukluğunun sert geçmesi, evin yalıtımının iyi olup olmamasıyla alakalı. Bir de doğalgaz ödemelerinde fatura sabitleme seçeneği var. Bu değişkenlikten dolayı yıllık kullanımınızı tahmin edip size aylık bir fiyat söylüyorlar. Bize yanılmıyorsam 109 dolarlık bir fiyat söylemişlerdi. Bu şekilde siz bu 109 dolarlık faturayı 12 aya yayıyorsunuz. Yılın sonunda eğer bir eksi artı kullanma söz konusuysa onu bir sonraki seneye yansıtıp yeni bir fiyat belirliyorlar. Böylelikle kış aylarında çok yüksek bir fatura, yaz aylarında çok düşük bir fatura ödemekten kurtuluyorsunuz. Hep düzenli bir gideriniz olmuş oluyor. Bu bir seçenek. Şu an yani yaz aylarında olduğumuz için en son Haziran ayı itibariyle 30 dolarlık bir doğalgaz faturası geldi. Bu da evde kullandığımız sıcak suyun yine doğalgaz ile ısıtılıyor olmasından kaynaklanıyor. Bu faturalar içerisinde en düşük olanı su faturası. 6 ayda bir toplam olarak bize 190 dolara yakın kanalizasyonla beraber o da aylık 40 dolara denk gelen bir su faturasından söz ediyoruz bu da. Bu da eğer yazın çimleri fazla suluyorsanız burada bir artış gösterebilir. Su faturanızda burada bir artış olabilir. Gelelim kimler bu hizmetleri sağlıyor? Elektrik ve doğalgazda özel şirketlerle çalışıyoruz. Doğalgazda ama bir seçenek söz konusu değil. Tek firmayla çalışıyorsunuz. Elektrikte de seçenekler var. Özellikle son dönemde daha ucuza elektrik dağıtımı yaptığını iddia eden firmalar ortaya çıktı. Bu da yine bir takım tüketici haklarıyla çıkan kanunlarla alakalı bir mevzu. İnsanların tercihlerinin olması noktasında elektriğe birden fazla şirket tarafından servis sağlayıcısından hizmet alınabiliyor. Biz normal elektrik firması neyse, ana dağıtım şirketi neyse ondan kullanmaya karar verdik. Onunla devam ediyoruz. Elektrik ve doğalgazda kullanım bedelinden çok dağıtım bedeli, eğer faturaya dikkat ederseniz daha fazla bir yekün tutabiliyor.
Tüm faturaları internet üzerinden ödemek mümkün. Böyle bir güzelliği var. Su faturasından söz ettik. Suyu özel şirketlerden değil, belediyeden alıyoruz. Belediye 6 aylık bir fatura gönderiyor ki bunlar 6 aylık göndermesinin sebebi toplu bir kesinti yapmaları. Burada da ev sahibine gidiyor su faturaları. Genelde kiracılar bu sebepten dolayı su faturası ödemiyorlar aylık olmadığı için. Bir de benim ilgimi çeken, burada yeri gelmişken söz edeyim. Çünkü Türkiye'de yakın zamanda buna benzer bir uygulama başladı. Askıda fatura diye bir uygulama dikkatimi çekti Türkiye'de. Burada da özellikle elektrik faturası öderken Good Neighbor Fund, iyi komşu fonu diye bir hizmet var. Her elektrik faturasını öderken burada size soruyor. 1 dolar bir yardım yapmak ister misiniz bu fona diyor. Böylelikle faturasını ödeyemeyen ihtiyaç sahiplerine buradan yardımcı olabiliyorsunuz. Biz her seferinde bu faturaya bu 1 dolarlık ilaveyi yapıyoruz. İhtiyaç sahiplerine buradan bir yardım gidiyor. Böyle de güzel bir uygulama var. Evet, genel olarak Amerika'da elektrik, su ve doğalgaz hizmetlerini özetlemeye çalıştım. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur.